Yeni bir videodan herkese merhaba. Yatırım 101 YouTube kanalına hoş geldiniz. Bugün yeni bir haber var. Aslında birkaç günlük bir haber ama bu haberi nasıl yorumlamamız gerektiği ile ilgili Twitter'da kısa bir aslında içerik paylaşmıştım. Biraz bu konuyu açacağım. Bu tarz haberlere nasıl yaklaşmalısınız? Özellikle benim bazen yarım saat, bazen 50 dakikayı bulan temel analiz eğitimlerimi bazı kişiler gerçekten izliyor, notlar alıyor, bunun üzerine araştırmalar yapıyor. Bazıları ise kapatıp izlemiyorlar çünkü uzun geliyor. Şimdi ben burada geçen aylarda, yani 10 ay önce temel analiz yaptığım bir şirketi paylaşacağım. Bu kadar detaylı temel analiz yapmamdaki, özellikle size hiç görmediğiniz formatta şirketleri anlatmamdaki en temel şey arkadaşlar, gerçekten borsada kazandıran fırsatlar herkesin gözü önünde olmuyor. Borsada kazandırmanın, yani kazandıran fırsatların çoğu genellikle görünmeyen şeylerden ortaya çıkıyor. Zaten görünür olanlar bilançolarda ortaya çıkan şeyler, zaten herkesin bildiği şeyler. Buralar zaten etkin piyasa hipotezinde de hep ne denir? Zaten fiyatlanmıştır. Ama bizler bazen iyi araştırmalar yaparak gerçekten iyi şirketleri, iyi ekipleri, iyi şirketleri, iyi yönetim ekibini, iyi faaliyetleri çok önceden, piyasanın çok öncesinden analiz etme fırsatımız olabiliyor temelinizde. Şimdi bu örneklerden birini anlatacağım. Önemli konulardan bir tanesi. Ben enerji sektöründeki birçok şirketi sizlere anlattım. Temel analiz serisinde YouTube kanalında bulabileceğiniz birçok şirketi anlattım ve geleceği anlattım. Genellikle 5 yıllık hedef fiyat tahminleri yaptım. Bazıları hedef, yani çoğu %90'ı hedeflediğim fiyatların çok çok üzerine çıktı. Bugün o şirketlerden birinin aslında yeni bir gelişmesi var. Yeni bir hikaye değişimi var. Bunu yorumlayacağım. MIA Teknoloji'yi anlatacağım örnek olarak ama yine enerji sektörü içerisinde bir video olacak. MIA Teknoloji'ye geçtiğimiz günlerde de Twitter'da da kısa bir özet geçtim. Enerji depolama işine giriyor arkadaşlar. Enerji depolama ile ilgili yeni bir şirket kuruldu ve bununla ilgili aslında başvurular yapıldı. Haberin içeriğine baktığımızda depolamalı GES ön lisans başvurularının yapıldığını görüyoruz. Birkaç şeyle bağlayacağım bunu. Çünkü bu konuyla ilgili çok fazla video çektim. Ve konunun, yani özellikle enerji sektörünün benim burada sizlere anlatmaya çalıştığım şeylerin bir hisse analizi olmadığını, sadece bir hisse analizi olmadığını anlayın istiyorum. Aynı dili konuşalım istiyorum. O yüzden bu videoda yeni bir hisse paylaşmayacağım. Bu videoda anlattığım bazı şeylerin aslında nasıl sonuçlandığını biraz göstereceğim. Birkaç videoyu da birlikte aslında referans göstererek bir şeyler Özellikle neden sonuç ilişkisi kurmanızı size sağlayacağım. Şimdi Mia Teknoloji benim 10 ay önce temeliniz yaptığım şirketlerden bir tanesi. Potansiyeli yüksek, değerine göre ucuz kalmış teknoloji hissesi olarak sizlere anlatmıştım. Hatırlarsanız bakın 27 Ekim tarihinde herkes bu videoyu YouTube'dan izleyebilir. 52 dakika boyunca ben şirketin ne iş yaptığını size anlattım. Üşenmeden 2022 boyunca aldığı tüm işleri, kap ilişkilerini bir listeye döktüm. Bu liste üzerinden hedef fiyat tahmini yaptım arkadaşlar. Yani yıl kapanışının hedef fiyat tahminini yaptım. Bu gerçekleşti. Üzerine 2023-25'teki hedef fiyat tahminlerini yaptım. Tahmini bilançolar üzerinden. Şimdi bana mesela en çok sorulan sorulardan bir tanesi ne oluyor? Bu şirketle ilgili temel yaptınız, tekrar yapar mısınız? Ben de genellikle şu cevabı veriyorum arkadaşlar. Bir şirketin hikayesi değişmediği müddetçe tabii ki buradaki hedef fiyatlar yukarı çıkabilir. Yani benim beklentimin çok ötesine ya da çok altına gelebilir. Tekrar temel yapmak çok doğru değil. Çünkü ben zaten şirketle ilgili ne anlatılması gerekiyorsa burada anlattım. Ama bir hikaye değişikliği varsa, mesela Mia Teknoloji'de olduğu gibi bir hikaye değişikliği varsa o zaman aslında biraz daha temelinizi eklemeler yapmak lazım. Yani hedef nerelere gelebilir? Şimdi ben biraz sizi bu benim özellikle bu çalışmayı yaptığım zamanlardaki fiyata götüreceğim. Daha sonra da o günkü hikayeye biraz götüreceğim. Çünkü o günkü hikayede bir enerji depolama tesis işi yoktu arkadaşlar. Mia Teknoloji 65 lirayken, şöyle de büyüteyim görebilirsiniz. 65 lirayken ben sizlerle anlatmıştım Mia Teknoloji'yi 10 ay önce. Bugün baktığımızda hisse fiyatı arkadaşlar 291, 300 katına çıkmış. Yani 10 ayda 5 katlık bir getiri var. Bu muazzam bir getiri. Bu tabii ki bizim burada tek paylaştığımız şirket değil. Yani birçok şirket paylaştık. Mia bence bunlardan en geride kalanlardan bir tanesi. 10 katta var, 12 katta, 12 katta var. Şimdi Mia Teknoloji'de bir hedef fiyat tahmini yapmıştık. Ancak Mia Teknoloji'de burada bir hikaye değişiyor. Enerji depolama işine giriyor. Bu ne demek? Bir şirket için ekstra gelir demek. Dolayısıyla biz bu ekstra gelirin ne olacağını şu anda bilmiyoruz. Elimizde hiçbir kaynak yok. Bundan sonraki süreçte şunu yapmamız lazım Mia Teknoloji ile ilgili. Enerji depolama ön lisans başvuruları yapıldı. Şirketin bundan sonraki faaliyet raporlarında bu işten ne kadarlık ciro bekliyor? Bu işten ne kadarlık kar marjı bekliyor? Ve bunlarla birlikte Mia Teknoloji'nin gelecek cirosu ne olur? Hatırlarsanız temelinizde ne yapmıştık? Hedef fiyat çalışması yaparken bunu bir net kâra, bunu bir önce ciroya daha sonra kar marjından net kâra indirgemiştik ve bir hedef fiyat çalışması yapmıştık. Ve bu hedef fiyat çalışmasının çok üzerine çıktım ya. Yani varsayımlarımızın da çok üzerine çıktı. Gerek enflasyon, gerek alınan işler, gerekse bence piyasanın uyutulduğu, piyasanın farkında olmadığı bir bedelsiz onayı var arkadaşlar. %1200 bedelsiz. Yani bu son dönemde görebileceğiniz en yüksek bedelsizlerden bir tanesi. Bu fiyat örneğin 360 olduğunda bir anda 1200'e bölünecek gibi düşünebilirsiniz. Yani hisse fiyatı bir anda kaç katına çıkacak insanların. Dolayısıyla MIA Teknoloji'de bugün iki tane çok çok önemli beklenti var. Bir tanesi bu bedelsiz sermaye artışının onaylanması ki 2023 yılı için ne demiştik? 2023 yılı sermaye artışlarının yılı olacak. Çünkü enflasyon sermayeleri eritti. İkinci ne MIA Teknoloji ile ilgili depolamalı GES'in ne kadar ciroyu etkileyeceği. Şimdi bu olduktan sonra tabii ki hedef fiyat tahminlerimizi yapacağız. Ama şu anda arkadaşlar bugünden itibaren, yani bu haber duyulduğundan itibaren bu zaten gördüğünüz gibi fiyatlara girmeye başladı. Dolayısıyla bu saatten sonra şu sorunun cevabını ben direkt vermek isterim. Ben kimseye burada al sat tavsiyesi kesinlikle vermiyorum ama siz bugün bu fiyattan MIA Teknoloji'yi aldığınızda bence çok çok geç kalmış oluyorsunuz. Çünkü fırsatları biraz yani açıklanmadan görebilmek lazım. Doğru analiz etmek lazım. Gerçek temel analiz, gerçek şirket analizleri biraz fırsatlar açıklanmadan şirketleri değerlendirirken hangi işlere girebilir, ne tarz şeyler olabilir, ne tarz sonuçlar çıkabilir, biraz bunlardan yola çıkıyor. Şimdi depolama konusunu çok anlattım. Twitter'da da, YouTube'da da çok anlattım. Batarya depolama, enerji depolamayı çok fazla konuşacağız. Çünkü şu anda çok niş bir alan, çok büyük bir sektör, inanılmaz büyüyecek. Birçok şirket buraya girecek. Hatırlarsanız birkaç ay önce Arçelik güneş paneli üretimine başlıyor demiştim. Ve bu konuyu Mavi Okyanus stratejisiyle anlatmıştım. Şimdi insanlar sadece şirketlere hisse hisse olarak baktığında bence okyanusun çok büyük bir kısmını, hani iceberg'in çok ufak bir kısmını görüyorlar. Sadece su yüzeyin üstündeki kısmını görüyorlar. Ama ben size burada özellikle bazen temelinizi anlatırken, şirketleri anlatırken bazen pazarlamadan örnek veriyorum. Bazen üretimden veriyorum. Bazen işletmeden veriyorum. Bugün de örneğin ekonomiden örnek vereceğim ki bu konunun ekonomiyle çok büyük bir ilgisi var. Şu yüzden bir sektör arkadaşlar büyüdüğünde orada az firma varken çok yüksek kar marjları oluyor. Şimdi o çok yüksek kar marjları özellikle de giriş bariyerin yoksa, birçok kişi girebiliyorsa, bakın MIA Teknoloji'nin böyle bir know-how'ı yoktu. MIA Teknoloji'nin halka arzına bakın.
Yönetim aslında kadrosunun verdiği mesajları bakın. Böyle bir know-how yoktu ama çok kısa bir süre içerisinde bu know-how'ı edindiler ve bu işe başvurmaya başladılar. Başvurdular. Arçelik'e baktığımızda Arçelik bir beyaz eşya üreticisi. Güneş paneliyle hiçbir alakası yok ama giriş bariyerleri düşük, çok yüksek kâr marjı var. Dolayısıyla yeni firmalar girdi. Şimdi yeni firmalar eğer diğer mevcut firmalar çok büyük kar ediyorsa, piyasadaki tek bir firma çok yüksek kar ediyorsa bir anda diğer firmalar da girmeye başlıyor ve tam rekabet koşulları ortaya çıkıyor. Şimdi bu şuna yol açıyor ilerleyen yıllarda ki Arçelik'in piyasaya girmesinde de bunu anlattım. Bir noktada çok fazla arz olduğunda, talep bunu dengelemediğinde ve çok fazla firma olduğunda kar marjları düşecek. Bunu lütfen unutmayın. Ben Arçelik konusunda da bunu anlatmıştım. İnsanlar Arçelik'in bu dengeyi bozamayacağını söylediler ama sadece Arçelik değil arkadaşlar. Türkiye'de sadece bu işi yapan halka açık 10 tane firma var. Halka açık olmayan 30 tane firma var. Bunu lütfen unutmayın. Dolayısıyla kar marjlarının düşmesi tabii ki yarın olmayacak ama bir noktada illaki olacak ve hangi şirketler burada bence tepede kalacak? Özellikle katma değerli ürün üretebilen, sadece iş değil hizmet satabilen, know-how'ını satabilen, tecrübesini satabilen şirketler burada kalacak. Özellikle senelerdir bu işi yapan, aynı zamanda da özellikle ekonominin de önemli derslerinden bir tanesi ölçek ekonomisinden faydalanabilen, yani yüksek üretim yapan, yüksek adetli üretim yapan şirketler çok daha iyi fiyatlamalar sunacaktır pazara. Dolayısıyla düşük işler yapan ufak şirketler zamanla kaybolacaktır. Yatırım yaptığınız şirketleri o yüzden tekrar gözden geçirmenizde fayda var. Bu enerji depolama işinde enerji ekipmanları üreten şirketler içerisinde. Şimdi MIA Teknoloji'ye dönecek olursak MIA Teknoloji daha bu yolun başında. Çok önemli iki tane beklenti şu anda fiyatlanıyor. Ben sadece 10 ay sabredenlerin, bu videoları izleyerek bu şirketlere yatırım yapanların, kimsenin konuşmadığı zamanlarda bu paylaşımları değerli bulanların şu anda keyfini sürdüğü zamanları yaşıyoruz. Borsada uzun vade kazandırmıyor. Borsada sabır tek başına kazandırmıyor. Borsada doğru şirkette doğru zamanda alım yapmak, sabretmek ve bunu tabii ki vadeye yaymak kazandırıyor. Gerçekten 10 ayda hiçbir şey yapmadan MIA Teknoloji hisseleriniz arkadaşlar 5 katına 6 katına çıkmış olacak. Dolayısıyla Doğru temel analiz size bunları gösteriyor. Ben bugün bu videoyu biraz daha hani MIA Teknoloji özelinde ama sektör genelinde de neyi nasıl yorumluyoruz, neler ortaya çıktı ve bu sektörün biraz geleceğiyle ilgili hem de Arçelik hem de kar marjları, bundan sonrasında ne olabilir? Biraz bunları toparlamak için anlattım. Bundan sonra da fırsatlar olacaktır. Merak etmeyin. Herkesin sosyal medyada konuştuğu değil, kimsenin konuşmadığı şirketlere odaklanmak, doğru işleri bulmak, çok fazla da özellikle anlık hevesleriniz için başka fırsatlara çıkmamak, bence kovalamamak sizi özellikle borsa yatırımında çok iyi bir noktaya getirecektir diye düşünüyorum. O yüzden bu videoda biraz bunları hatırlatmak istedim. Umarım faydalı olmuştur. Tüm hem MIA Teknoloji analizimiz hem de diğer analizlerimiz. Bir sonraki videoda görüşürüz diyelim. Kendinize iyi bakın. Hoşça kalın.